Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Gökçe Hanımcığım nasılsınız?
Teşekkür ederim Ali İhsan Bey. Siz nasılsınız?
İyiyim. Sizinle birlikte 9000'e ulaşma planım var.
Umarım.
Yaparız değil mi?
<laughs> Tabii bir önceki sorular gibi sorular gelirse yaparız.
Güzel. Sevdiğiniz soruları.
Evet.
Çıkıntılık yapacak bir iki tane bir şey vardı. O da başımıza gelirse harf alacağız.
Aynen.
Çok net bir şekilde belli. Siz hedefinizi belirlemişsiniz ama hemen yola çıkmayalım. Biraz kendinizi anlatın isterim.
Ben Ceren Gökçe Yıldız, 33 yaşındayım. İşletme mezunuyum. Şu an çalışmıyorum. Çalışmadığım bu süre zarfında kendimi okumaya, yani üniversite okumaya verdim. Felsefe ve tarih okuyorum açık öğretimde. Aynı anda iki bölüm okuyorum, evet.
Maşallah iki bölüm birden. Tebrik ederim.
Boş zamanlarımda puzzle yapıyorum, mandala. Hani boş zamanlarımı değerlendirmek için kitap okuyorum diyemem. Kitap okumak zorunda hissettiğim için kitap okuyorum. Çünkü hani eğitim hayatım onu gerektiriyor. Öyle.
Şu alışkanlıklarınız doğrultusunda hem sabırlı hem enerjik bir insanla karşı karşıya olduğumu fark ettim.
Aslında çok sabırlı değilim de enerjim yok, hayır, çok tez canlıyım.
Değil misiniz? Ama yani sabır isteyen işlerin içerisine girmişsiniz maşallah.
Tabii.
Şimdi mesela Osmanlıca öğreniyorsunuz değil mi?
Belki de evet Osmanlıca öğreniyorum. Sabrımı sınamak için <laughs> girmiş olabilirim.
Dur bakalım. Burada 4 dakika gibi bir süremiz var.
Evet.
Sabra çok gerek yok. Hızlı hareket etmek lazım.
Ama tez canlılığa hareket var.
Evet. Net olmak lazım. 13'ten de az harf almak lazım.
Umarım.
Şu an için durum öyle. Başlayalım. Yolda zaten hesabımızı yaparız.
Tamam.
Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Geliyor. Gökçe Hanım'ın ilk sorusu efendim, 4 harfli bir cevabı arıyoruz. Özgür iradesi dışında iş gücü olarak yararlanılan kimse.
İşçi. Köle.
Özgür nedir?
Köle.
Köledir. 400 puan değerindedir. Gayet güzel. Şimdi geliyor efendim ortak konumuz. Yani bir ülkenin adını söyleyeceksiniz bana. Ben de size başkentini vereceğim. Vitentian. Başkentinin ismi budur.
Mali mi acaba? Harf alayım.
Vientiane. Söylemesi çok zor.
Laos.
Nedir efendim?
Laos.
Laos'tur efendim. B harfi tek kelime. Şöyle sorduk. Bir şeyin yayılabileceği veya genişleyebileceği nedir?
Sınır. Sınır.
Gökçe Hanım çok iyi. Gökçe Hanım harika. Aynen böyle efendim. Lafı ağzıma tıkın. En sevdiğim şey. Buyurun geliyor.
Tamam.
Çok miktarda yemek pişirmeye veya bir şeyler kaynatmaya yarayan büyük, derin nedir?
Kazan. Kazan.
Kazandır. Bugünün en iyi başlangıcı. Vallahi öyle. Hem hızlısınız maşallah hem bir tanecik harf alıp 1700'e şimdiden ulaştık. 6 harfli cevapların ilkiyle birlikte 2000 aşacağız. Gelsin. Alt anlamlarından biri dostlar toplantısıdır.
Sohbet.
Yine Arapça kökenli bir kelime yaygın kullanılır efendim. Başka anlamları vardır.
Hasbihane sınırı. Bir harf alayım.
Buyursunlar. C harfi. Hani dostlar toplantısındayız. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim ama toplantının dışında. Sözüm toplar, sözüm meclisten dışarı.
Meclis.
Uçtu gitti. 6 harfli cevaplar daha bitmedi. Buyurun.
Doğanın çöpçüleri olarak ekosistemin sağlığına büyük katkıda bulunan yırtıcı bir kuş türüdür akbaba.
Akbaba. Akbaba.
Salgın hastalıkları engeller. Şimdi size eski iki tane tabir vereceğim. Daha önce belki de karşınıza çıktı bu tabirler.
Belki de.
Çıkmamış olsa bile neydi bu deyip rahatlıkla çözersiniz.
Tamam.
Çünkü sonunda küçük bir açıklama da var. Buyursunlar. Eskiden ab-ı dide, ab-ı çeşm derlermiş bu vücut salgısına.
Su. Ter.
Çeşm.
Gözyaşı.
Gözyaşı 700 puan. Göz açıp kapayıncaya kadar bitirdik yarısını. Maşallah. 1 dakika 8 saniye gibi bir süre harcadınız. 7 soruyu hap ettiniz. 7'si sizi bekliyor efendim. 11 tane de harf alabilecek durumdasınız. 9600'e doğru bir yolculuktur. Buyursunlar.
Bakalım.
Ferah ferah. Selametle. Eskiden seyyare de derlermiş bu gök cismine.
Seyyare, uçak, ne olabilir?
Seyyar yani. Böyle dolaşıyor. Seyyar.
Teyyare mi? Tayyare gibi bir şey mi?
Gök cismi.
Gök cismi. A, gezegen.
Gök cismi. Gezegen geziyor.
Pardon.
Seyyar. 2 dakikamız 36 saniyemiz var. Aceleye mahal yok.
Tamam.
Harf almak yerine süremizi kullanabiliriz. 100 puan fazla alalım. 0 saniyeyle bitirelim. Siz zaten o hesabı yapmışsınızdır. Buyursunlar Gökçe Hanım. Hem hoşça vakit geçirmek hem alay etmek anlamlarında kullanılır bu söz.
Etmek, uçak.
Hem birisiyle alay etmek hem hep birlikte belki hoşça vakit geçirmek.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Eğleşmek.
Eğleşmek mi? Daha eylem, sen benimle eğleniyor musun?
Eğlenmek.
Uçtu gitti. 4900 yaptı kasamızı. Çok korkmuyorum efendim ikinci 8 harfli cevabınızdan da. İki kelimeden oluşuyor öncelikle. Dil bilgisi sorusudur. Neredeyse ABC'sidir. Buyursunlar. Kelimeler arasında durum, iyelik, çokluk, zaman, kişi ilişkisi kuran birimdir. İki kelime.
Kelimeler durum, iyilik çok, ha, eki falan mı?
Ek tabii ki.
Ek.
Malum iki tane var ya hani.
Zaman eki, hal eki.
Sonrasında ayırıyoruz hepsini.
İyilik eki, ilgi eki.
Bunların hepsi bunun alt başlığıdır işte. Önce ikiye ayırırız. Bir yapım ekleri vardır, bir de çekim ekleri vardır.
Ha, çekim eki.
5700 kasa çok güzel. 1 dakika 52 saniye var. Şimdi biraz nefes alma zamanı. Şu soru azıcık beni ürküten bir soru. Kalıplaşmış bir tabir, azıcık naftalin kokuyor artık. Gündelik konuşmada filan çok kullanılmıyor. Eski nesil daha fazla kullanılırmış.
Tamam.
Muhtemelen kulağınıza gelmiştir. Ama yani harf almadan çözmek için belki bir nefes almak lazım.
Tamam, bir bakalım.
Hadi bakalım.
İki kelime öncelikle. Dengesiz, günü gününe, sözü sözüne uymayan anlamında kalıplaşmış bir tabirdir.
Dengesiz. Tutarsız. Ama şey, eski dediniz.
Ruhsal dengesi pek yerinde değil.
Harf alayım ben.
Buyurun.
Aklıma bir şey gelmedi.
Ne demiştik? Ruhsal dengesi pek yerinde değil.
Deli gibi bir şey mi? Deli divane tarzı bir şey.
Devamını da getirin.
Deli. Deli saçması mı? Yok.
Hadi bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Bu arada bir dakikadan fazlası var. Biraz düşünelim.
Deli.
Biraz düşünelim. Belki de hiç kullanılmadı yanınızda.
Yok, hiç aklıma gelmiyor. Bir şey çağrıştırmıyor.
Olabilir.
Ben bir harf daha alayım.
Tekrar ediyorum. Ruhsal dengesi pek deli bozuk.
Deli bozuk.
600 puan. 3 tane harfe mal oldu. Ne gam? Ne gam? 9200 puana ulaşabilecek durumdasınız efendim. Buyurun 9 harfli cevapların sonuncusuna. Hali hazırda bir dakikamız var. Rahat edelim. Acele etmeyelim. Buyursunlar. İki ülke parası arasında üçüncü bir ülkenin parasıyla belirlenen kambiyo sürüm değeri.
Kuru.
Hı hı.
Ne? Çoklu kur mu? Çapraz kur.
Hangisi?
Çapraz kur.
Çapraz kur kesinlikle 900 puan kazandırdı size. İki kelimedir, 10 harflidir. Hiç ürkmüyorum. Buyurun. Gayet tatlı bir soru. Bir sofra aletini kullanarak icra edilen halk dansı.
Kaşık.
Ha gayret, ikinci kelime.
Kaşık çalma mı?
İşte dans, kaşık oyunu.
Kaşık oyunu.
Gayet güzel. Son soru son cevap efendim. Aynı rahatlıkla.
Tamam.
Olur mu?
Hı hı.
38 saniye var. Bunun da bilincindeyiz. Harf almadan bilirsiniz bunu. İki kelimeden oluşuyor. Bir deyimdir. İllaki metafor vardır. Mekmak diye değil de mema diye biter.
Memar, tamam.
Buyurun. Her yerde bulunabilir duruma gelme.
Hali hazır. Ama şey, metafor var.
Biraz böyle hani eskiden daha kaliteli kabul edilirken artık her yerde bulunabilir duruma gelmesiyle seçkince böyle bir yukarıdan bakarak aman boş ver artık bu da
Yok, anımsayamadım. Bir harf alayım ben. Değersizlik. Bir harf daha alayım.
her yerde var yani, her yerde var.
Aynı.
MMA diye bitiyor, unutmayın.
Durma. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha 3 saniye 2 saniye durdurduk. Çok güzel. Bulursunuz.
Dünme, dürme.
Artık ben kullanmıyorum çünkü her yerde var. Artık biraz bu yani
Düşme. Ayağa düşme.
ayağa düştü. 700 puan daha. Canımızı sıkmayalım. 8900 puan müthiş bir puan.
Teşekkür ederim.
Harika bir puan. O 9000 lira da çok rahat ulaşabilirsiniz efendim.
Umarım. <laughs>
Mesela 4 harfli ülkeleri sormadığımız bir serinin içerisinde değil mi?
Laos'u düşünmemiştim. <laughs> Birçoğu aklıma gelmişti ama.
Hanımefendi çok güzel yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Kocaman alkışlar rica ederim.